Herkese merhaba. Bugün sizlerle rengiyle iştah açan, tadıyla masaya tazelik katan nefis narlı mor lahana salatası yapıyoruz. Hadi hemen başlayalım. Yarım mor lahanayı ister minik küpler halinde ister ince ince doğrayabilirsiniz. Doğradığımız lahanayı bir kaseye alalım. Üzerine yarım limonun suyunu ve bir çay kaşığı tuzu ekleyelim. Limon ve tuz eklediğimiz mor lahanayı rengini ve yumuşaklığını ortaya çıkarmak için güzelce ovuyoruz. Bu işlem hem daha parlak bir renk veriyor hem de lahanayı çok daha lezzetli yapıyor. Ayrıca sert dokusu da yumuşuyor. Ardından bir çay kaşığı şeker ve iki yemek kaşığı sirkeyi de ekliyoruz. Üzerine diğer sebzelerimizi de küçük küçük doğrayıp ekleyelim. Salatalığı minik küpler halinde, dereotu, maydanoz, yeşil soğan ve domatesi küçük küçük doğrayıp ekleyelim. Sıra geldi sosunu hazırlamaya. Bir kaseye dört ila beş yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı tuz, üç yemek kaşığı nar ekşisi koyup karıştıralım. Üzerine üç dört yemek kaşığı kadar nar tanelerini de serpiştirelim. Daha sonra sosumuzu dökelim. Salatamız hazır. Rengi, tazeliği ve lezzetiyle sofraya harika bir dokunuş oluyor. Denerseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşürüz, hoşça kalın.